Sevgili Akdeniz T V izleyicileri, Kayseri gündeminde yine karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Saadet Partisi İl Başkanı Mahmut Arıkan'la birlikteyiz. Mahmut Arıkan, Sayın Başkanım hoş geldiniz. Ee, Sayın Arıkan, geçen genel seçimlerde yüzde iki oy almıştınız.
Evet.
Ee, ama seçimlerden sonra e, bölündünüz. Has Parti bölündü. Şimdi e, önünüzdeki dönemde yani nasıl bir strateji e, düşünüyorsunuz? Hedefiniz nedir?
Yine biz bin dokuz yüz altmış dokuz yılında bu yola çıktığımızda rahmetli Genel Başkanımız tek başına çıkmıştı. Ee, rahmetli Genel Başkanımıza demişlerdi ki bir çiçekle bahar olmaz demişlerdi. O zaman Genel Başkanımızdan verdiği cevap her bahar bir çiçekle başlar demişti. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında bir çiçekle o bahar başladı. Ee, bin dokuz yüz doksan altı yılı Milliyet Gazetesi Talat Halman. Ee, oradaki yazı da çok enteresan bir ifade. Refah Partisi mutlaka kapatılması gerekir. Refah Partisi'nin kapatılması yetmez, bu partinin üçe bölünmesi gerekir ifadesini bin dokuz yüz doksan altı yılındaki Milliyet Gazetesi'ndeki yazısında yazmıştı. Ee, iki bin on yılındaki bölünme de o gün düğmeye basılan projenin son noktası idi. Malumunuz iki bin yılında partimizi ikiye böldüler. Fazilet Partisi'nin kapanmasından sonra Saadet Partisi ve Adalet ve Kalkınma Partisi adı altında iki parti olarak yola devam ettik. iki bin on yılında da o bin dokuz yüz doksan altı yılında verilen işarete istinaden partimiz üçe bölünmüştür. Yine ben giden arkadaşların kötü niyetli insan olduklarını, kötü insan olduklarını hiçbir şekilde iddia edemem, hiçbir şekilde söyleyemem. Daha bir yıl öncesine kadar omuz omuza biz onlarla mücadele ettiğimiz arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz. Maalesef biraz önce Adalet ve Kalkınma Partisi için kullandığım ifadeleri onlar için de kullanmak durumundayım. Onlar da kullanılıyorlar. Bugün milli görüş zihniyetinin tek başına iktidar olmaması için ellerinden ne geliyorsa mutlaka yapıyorlar. Ben şunu söylüyorum, onların mutlaka bir hesabı var. bin sekiz yüz doksan yedide nasıl yüz yıl sonra Büyük İsrail'in toplantısını yapacağız dediklerinde yüz yıl sonra Milli Görüş o toplantıyı yapmış ise mutlaka bu planları da e, Cenab-ı Allah'ın yardımıyla ters yüz olacaktır. Milli Görüş iktidara mutlaka ama mutlaka gelecektir.
E, Has Parti ile Saadet Parti'nin arasındaki fark nedir?
Evet. Has Parti ile Saadet Partisi'nin arasındaki farkı ben kısaca izah edeyim size. on Temmuz iki bin on Cumartesi günü Balgat'ta Necmettin Erbakan Bey'in konutunda o zamanki Genel Başkanımız Numan Kurtulmuş Bey ve Necmettin Erbakan hocamız toplantı halindeler ve salonda sadece iki kişi var. Muhterem Erbakan hocamız Numan Bey'e şu soruyu soruyor. Numan Bey diyor, sen bizim genel başkanımızsın. Biz partiyi sana teslim ettik. Bu kongreyi ne için yapma ihtiyacı hissettin diyor. Bizlere Numan Bey'in o gün verdiği cevap, biz daha öncesinde bu soruyu kendisine sorduk. Verdiği cevap aynen şu: seçime çok az bir süre kaldı. Partimize çok büyük iltihaklar olacak. Bu iltihakların partimize resmi bir törene yapılması için böyle bir kongre yapma ihtiyacı hissettik ifadesini kullandı. Hem Ankara'daki il başkanları toplantısında bizlere söyledi, hem de hocama karşı Böyle bir ifadeyi kullandı. Hocam da hay hay diyor. Buyur beraber partimizin yüz elli kişilik genel idare kurulu listesini birlikte yapalım diyor. Ve yüz elli kişilik genel idare kurulu listesinin elli iki kişisini on Temmuz iki bin on Cumartesi akşamı saat gece on ikiye kadar birlikte çalışıyorlar ve listeyi oluşturuyorlar. Erbakan hocamız diyor ki Numan Bey sen genel başkansın, mutlaka yakın çalışma arkadaşlarını seçme durumunda kalacaksın. yüz elli kişiden geriye kalan e, isimleri de sen evinde çalış yakın mesai arkadaşlarınla, sabahleyin kongre salonunda buluşalım şeklinde gece on ikide ayrılıyorlar. E, Genel Başkanımız, e, o dönemki Genel Başkanımız ve de muhterem hocamız. on bir Temmuz iki bin on günü e, Ankara'daki spor salonuna girdiğimizde bir liste karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar diyor ki Erbakan hocamıza yakın arkadaşlar, e, ya arkadaşlar dün akşamki listeyle bugün çıkan liste çok çok farklı listeler. Peki o listeden kimler çıkmış? Şevket Kazan, Oğuzhan Asiltürk, Yasin Hatipoğlu, Temel Karamollaoğlu, Mete Gündoğan gibi bu davaya kırk yıl boyunca hizmet etmiş insanlar kapının önüne konulmuşlar. Yerlerine bir hafta öncesine kadar D S P'de e, Genel Başkan Yardımcılığı yapan isimler, Ergenekon'dan yargılanan isimler, Museviler, e, Hristiyanlar, milli görüşçü olmadığım için Rabbime akşam sabah şükrediyorum diyen insanlar listeye alınmış. Haliyle buna e, bir tepki koymamız gerekiyor idi o gün itibariyle biz. E, Numan Bey o gün maalesef çok talihsiz e, bir açıklama yaptı. Necmettin Erbakan'la beraber hazırlanan listeden ben istifamı veriyorum açıklaması yaptığı gün birçok ip o gün orada koptu. Çok talihsiz bir kongre yapıldı. Ertesi gün neyin ne olduğu anlaşıldıktan sonra şu anki Genel Başkanımız Profesör Doktor Mustafa Kamalak Bey birebir anlattığı bir olay. Numan Bey'in yanına gittim diyor. Yalvardım diyor. Bak Numan Bey dedim diyor. Ben senin abin sayılırım. Yaşça senden büyüğüm. Şu davaya gel zarar verme. Tekrar bir araya gelelim. Tekrar bir kongre yapalım. Kaldığımız yerden Bismillah deyip dışarıdaki insanlara fırsat vermeden mücadeleye devam edelim teklifini yaptığında Numan Bey'in kullandığı ifade şu. Benim reytingim Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu'ndan sonra şu anda üçüncü sırada. Siz benim için hiçbir anlam ifade etmiyorsunuz. Ben yoluma sizsiz devam edeceğim açıklamasını yapıyor. Ee, ve ondan sonra da ipler kopuyor orada. Malumunuz e, Saadet Partisi tüzüğünde Avrupa Birliği'ne karşı e, olma prensiplerini tüzüğüne koymuştur. Parti tüzüğüne koymuştur. Numan Bey o noktada e, daha gevşek bir tutum izleyip Avrupa Birliği e, olabilir ifadeleri kullanmıştır. Milli görüş kavramını hiçbir şekilde kabul etmemektedir, hiçbir şekilde kullanmamaktadır. E, Yeni bir AK Parti doğdu diyorum ben, Has Parti için.